Canlı yayındayız değerli dostlar. Biraz sohbet edeceğiz, konuşacağız. Bakalım kimler katılacak canlı yayınımıza. Vallahi inşallah da güzel olur her şey. Evet. Bakalım canlı yayına kimler katılacak. Merhabalar efendim, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Dolar %20 düştü. Çok mutluyum. Vallahi. Çok mutluyum. İnşallah da daha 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 düşer. İnşallah 1 TL 2 dolar olur. Vallahi. Çok mutluyum. Doların düşmesinden dolayı. Çok. İyi oldu. Aç gözleri Allah kahretmesin. İnşallah böyle insanların 3 kuruşuna 5 kuruşuna göz dikenlerin böyle olmuş. Ne güzel bak, 18 liradan 12.61 oldu şu an. Oh. İnşallah 1 liraya düşer. İnşallah. İnşallah 1 liraya düşer. Vallahi. 12 lira şu an dolar. 12.59. İnşallah da yarın daha da beter olur. Evet, sizler nasılsınız efendim, iyi misiniz? İzmir'den bir arkadaşımız var, onu hazırlıyorum. Bu arada hem sohbet edelim, şu çizimi bitirip ondan sonra onun bilgilerini aklımda yok, orayı boş bırakıp geçeceğim. Evet. Evet, şimdi ekrana bakabilirim. Merhabalar efendim, herkese tekrardan selamlar. Bu çizimlere baktığım için biraz takıldım. Sizi dinliyorum efendim. Kendimizi bir gösterelim dedik, muhabbet edelim. Ben 2021 nasıl geçti sizde? İnşallah da 2022 daha bereketli ve güzel olur. Herkes için söylüyorum bunu. Evet, şu 2 dakikalık bir yazım da var. Onu da yazayım. Ondan sonra size bakacağım arkadaşlar. Bu arada sohbet ederseniz sevinirim. Vallahi Nevin Hanım, bunlar için biraz zaman, pratik, eğitim çalışmanız gerekiyor.
Vallahi Yasemin Hanım şöyle, yani benim profil resmimde telefon numaram var. Benim orada WhatsApp numaram var. Oradan bana ulaşabilirsiniz efendim. Şurayı da tamamlarsam size döneceğim, bırakacağım yazıyı. Şuradaki tılsımın şu bölgesini bitirelim. Kart bakalım mı? Canlı yayında 17 kişi var. Bu 17 kişi de videoyu beğenirse sevinirim. Yasemin Hanım numaramı söyleyeyim size, yazın. Numaramı sürekli söylüyorum ama aslında görmüyorsunuzdur. Şuraya yazayım. 536 053 72 69. Bunu bir yere not edin. Canlı yayın bittikten sonra Instagram'da da canlı yayın yapacağım. Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Siz de yazabilirsiniz Yasemin Hanım. Başkaları da yazabilir. Evet. Burayı da bitirdik mi? Evet, kısmen bitirdik. Şunu kaldıralım. Sonra hallederiz. Evet, canlı yayında 16 kişi var. 16 kişiyi beni 3 dakikadır yazmalarımı, çizmelerimi görüp beni bekledikleri için teşekkür ederim. Tamam. Şunu bir koyayım. Bir köşede aklına tutmak isteyen varsa tutsun. Evet. Vallahi Mehmet Bey, senin işin için ben çok güzel uğraşacağım. Senin işini yarın yapacağız. Yarın senin işini çok güzel yapacağız. Serpil Hanım, sizle başlayalım mı canlı yayına? Şu şurada kalsın. Telefon numaramı merak edenler WhatsApp'tan burada kalsın. Şu kartlara bakmadık. Bizim o videolarımızı da izlemediniz ha değerli dostlar. Sevgilim dönecek mi? Sevgilimle ne olacak diye izlediniz mi videoları? Yasemin Hanım burada yazıyor numaram. Zaten bitince canlı yayın videoyu kaydedeceğim, oradan görürsünüz. Kime bakacaktım ilk ya? Serpil'e bakacaktım. Serpil, senin hayatındaki adam var ya, önüne bakmadan gidiyor. Ama burada arka tarafta ev ve aile ortamlarının olması bir yere varacak, bir düzen kuracak anlamına geliyor. 19 arkadaş, 9 likelayan, 10 tane arkadaş var like'lamayan. Rica ediyorum şu resme bir tıklayın ya. Hemen, çok basit, zor bir şey değil. Sude Yıldız, bir kadının duygusal anlamda hayatındaki aşkı bulması, mutlu olacağı. Damla Toy sana gelsin. Samet zor ya Damla sende. Dün de evvelsi gün sana da baktık, Damla yine çıktı he. Ya bir arkadaş benim telefon numaramı yazabilir mi şuraya? Dur ben yazabiliyor muyum bakayım hele. Ben yazamıyorum ya. Benim numaramı yazabilecek bir baba yiğit var mı? Şu numarayı bir ekrana yazar mısınız? Rica ediyorum.
Hadi dolar düş 10 liraya, 9 liraya, 8 liraya, gerekirse 7 liraya. Bizi mutlu et ya. Serpil Hanım şu numarayı yazar mısın? MF mezun. Boş bir kart çıktı sana. Bir daha seçelim. Duygusal anlamda bir beklentim varsa karşını bulacak mezun. Ama aşk muhabbeti biraz sıkıntılı. Hatice'm. Duygusal bir yalpalama. Bazı şeylerle ilgili biraz sıkıntı var. Bu sıkıntılardan artık kurtulmalısınız. Atlamalısınız. Abi Fatih Fatma'yı seviyor mu? Bakar mısın? Harfleriniz çok Fatih Fatma'yı seviyor mu? Evet. Tılsım şövalyesi var. Uzaklardan birinin hayatınıza girmesi bir düzen kurması anlamına geliyor. Eylül Mina. Değnek şövalyesi. Uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi sizi mutlu etmesi. Esra Erdil. Psikolojini bozmuşlar hanımefendi. Bundan bahsediyor. Zor. Nevin Çolak. O bela bırak ya. O, sana bir şey söyleyeyim. Ses vermezsen sıkıntı çıkar. Ses verme. Sıkıntılar yavaş yavaş çözülür. Mustafa Bey, üçüncü göz açıldığı zaman psikolojin bozulabilir, delirebilirsin de. Gülay Konuk, duygusal anlamda mutlu olmak, istediğini almak anlamına gelen bir ifade. Gülşen Arcak, dünyevi olaylar, sorunlar, problemler geçer, düzelir. Hatice Hanım, yani yavaş yavaş bazı sorunların geçmesi. Sıkıntılı olacak ama geçecek anlamında. İremcim yok ondan dolayı sıkıntı değilim de. Yani her saat, her iki saatte bir cevap veremem. Ben hatırladım seni. Bu İrem sen Belçika'daki, Fransa'daki İrem Durak mısın? Asya'm, değişim. Aklımdaki kişiyle durumumuz ne olur? Değişir, sana döner, adım atar anlamına geliyor. Günel Günel, şeytan çıktı. Bir tane daha seçiyorum. Aklımdaki adam iyi bir adam değil, olmaz. Buket Buket, ben hiçbir şey istemiyorum diyen bir adam var. Maalesef öyle. Görünen o. Evet değerli dostlar böyle. Bakalım. Evet. Vallahi Fatih Fatma olayı iyiydi. Söyleyeyim ben size. Canlı yayında da fazla kimse yok ya. Hatırla İrem doğrudur. Evet dostlar numaramız bu. Ben kendime bir göstereyim diye çıktım. Videolarımı izler. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere değerli dostlar.